Etkin, güçlü, erişilebilir ve güven veren adalet parolasıyla küresel bir vizyonla uluslararası alanda da çalışmalarını sürdüren Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı, toplumun adalete ilişkin beklentilerini karşılamak amacıyla da önemli reformlar gerçekleştirmektedir. Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü ve Türkiye Adalet Akademisi'nin ana yararlanıcıları olduğu Türkiye'de ceza adalet sisteminin güçlendirilmesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ihlallerinin önlenmesi için yargı mensuplarının kapasitesinin artırılması projesi, Avrupa Konseyi ile ortaklaşa yürütülen ve daha önce ceza adalet sisteminin etkinliğinin artırılması projesinin başarılı çıktıları neticesinde kabul gören bir devam projesidir. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Adalet Bakanlığı İnsan Hakları Dairesi Başkanlığı, Mali Suçlar Araştırma Kurulu, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Türkiye Barolar Birliği projenin paydaşları olarak projede yer almaktadır.
The overall objective of the project is to further strengthen and make the Turkish judiciary more efficient, effective and visible by ensuring its compliance with the international and European standards in the field of criminal justice. In order to achieve this objective, the project aimed to contribute to the improvement of criminal justice system in Turkey in applying the European Convention on Human Rights, enhance the capacity of criminal justice institutions and legal professionals in applying European Conventions on Human Rights provisions, as well as European Court of Human Rights case law, and to strengthen their cooperation and awareness in the field of human rights law.
Proje, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin uygulanması konusunda ceza adaleti sisteminin geliştirilmesi, ceza adaleti kurumları ile hukuk çalışanlarının sözleşme hükümlerini ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatını uygulaması konusunda kapasitesini artırmaya amaçlamış ve insan hakları hukuku konusunda uygulayıcı kurumların ve yargı profesyonellerinin işbirlikleriyle farkındalıklarını artırmaya katkı sağlamak hedeflenmiştir. Bu amaca yönelik olarak ceza hukukuna ilişkin üç konuya odaklanılarak usulü güvenceler, siber suçlar ile mücadele, terörizmin finansmanı ile mücadele alanlarında çalışmalar yürütülmüştür. Projenin nihai yararlanıcılarından Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü ile yürütülen faaliyetler kapsamında öncelikli olarak odaklanılan konulara ilişkin ihtiyaç analizi toplantıları gerçekleştirilmiş olup, hakimler ve savcılar, yüksek yargı kurumları mensupları, baro temsilcileri, avukatlar ile sivil toplum kuruluşu üyeleriyle görüşülmüş ve bahse konu toplantılar sonucunda ihtiyaç analizi raporu hazırlanmıştır.
Proje kapsamında yer alan üç tematik konuya ilişkin hazırlanmış olan kılavuzlara yönelik çalışma grubu toplantıları yapılmış, bu toplantılar sonucunda hazırlanan kılavuzlar ve diğer eserlerin başta yüz kırk dokuz Cumhuriyet Başsavcılığı olmak üzere Yüksek Yargı Kurumları, Türkiye Barolar Birliği, proje paydaşı olan ve ilgili tüm kurumlara uygulayıcıların kullanımına sunulmak üzere dağıtımı gerçekleştirilmiştir. Kurumlar arası işbirliğini artırmaya ve uygulamadaki sorun ve çözüm önerilerini tartışmaya yönelik on sekiz farklı ilde bölgesel yuvarlak masa ve koordinasyon toplantıları düzenlenmiş olup, ilgili kurum temsilcileri, hakimler ve cumhuriyet savcıları, avukat ve uzmanların katılımı sağlandı.
Ceza Adalet Sistemi'nin etkinliğinin artırılması projesi iki bin on beş yılında Genel Müdürlüğümüzce başarıyla tamamlandı. Daha sonra bu projenin olumlu çıktıları ile yeni gelişen ihtiyaçlar çerçevesinde bir devam projesi niteliğinde olan bu projeyi hayata geçirdik. Gerçekleştirmiş olduğumuz bu projede ise terörizmin finansmanı ve siber suçlar konusunda Cumhuriyet Savcılıklarımızın kapasitesini güçlendirmemizi sağladı. Usulü güvencelere yönelik ihlalleri azaltmaya yönelik çalışmalar yürüttük. Kurumlar arasında işbirliğini artırdık. Ülkemizin F A T F taahhütleri çerçevesinde terörizmin finansmanı ve aklama suçlarına yönelik bilgi birikimini de artırdık. Vatandaşlarımızın ekonomik ve kişisel güvenliklerine yönelik suçlar ile mücadeleye ilişkin tedbirler aldık. Ayrıca vatandaşlarımıza adliyelerde nasıl hizmet sağladığımızı ve haklarını anlatmaya çalıştık.
Pandemi döneminde dahi faaliyetlere çevrim içi çalıştaylar düzenlenmek suretiyle devam edilmiş olup, seksen bir ilden hakimler ve cumhuriyet savcıları, Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi Başkan ve hakimleri, proje paydaşı olan kurum temsilcileri, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde görev yapan hukukçular, avukatlar, ulusal ve uluslararası uzmanların bir araya gelmesi sağlanarak bir tartışma platformu oluşturulmuş, beş adet ulusal ve dört adet uluslararası çalıştay düzenlenmiştir. Projenin nihai faydalanıcılarından Türkiye Adalet Akademisi ile gerçekleştirilen faaliyetler kapsamında, projenin uygulama süresi boyunca Türkiye Adalet Akademisi eğitmenleri ve Avrupa Konseyi danışmanları, Türkiye Adalet Akademisi'nin ceza hukuku alanındaki meslek öncesi ve meslek içi eğitim programları için yeni eğitim modülleri ve materyallerinin geliştirilmesi konusunda birlikte çalışmışlardır. dört adet meslek öncesi eğitim modülü ve dört adet meslek içi eğitim modülü geliştirilmiş ve Türkiye Adalet Akademisi müfredatına eklenmiştir. Projenin en önemli başarılarından biri Türkiye Adalet Akademisi için bir e-kütüphane otomasyon sisteminin kurulmuş olmasıdır. Proje ayrıca hukuk alanında uzmanlaşmış içeriğe sahip veri tabanlarına erişimi sağlamıştır.
Ceza mahkemeleri uygulamaları, savcılık uygulamaları, ceza hukukunda gerekçeli karar, sulh ceza hakimliği eğitim modüllerine ilişkin meslek öncesi sıralı eğitim seminerleri, proje süresince akademi bünyesinde gerçekleştirilmiş ve kapasite geliştirme programının sürdürülebilir kalması ve proje sona erdiğinde sahiplenilmesi için gerekli çerçeve oluşturulmuştur. Bu eğitimler toplam iki bin iki yüz on üç adaya iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında uygulanmıştır.
Kıymetli katılımcılar, Ceza Adalet Sistemi projesinde yapmış olduğumuz faaliyetlerden size biraz bahsetmek isterim. Biz bu proje kapsamında her şeyden önce Adalet Akademisi'nin eğitim müfredatını güncellerken eğitim materyali ihtiyacı noktasında ortaya çıkan ihtiyaç analizi raporlarındaki bulgular çerçevesinde çalışma yapma şansını bulduk. Özellikle uygulamaya dayalı eğitim açısından yapmaya çalıştığımız reformların destekçisi olarak bu proje kapsamında faaliyetler yerine getirdik. Savcılık uygulamaları, ceza mahkemesi uygulamaları, sulh ceza hakimliği uygulamaları ve ceza hukukunda gerekçeli karar konusunda eğitim modüllerinin hazırlanması noktasında proje kapsamında çalışmalar yürüttük. Bu çalışmalar bize materyal üretme konusunda bilgi ve tecrübe katkısı sundu ve Adalet Akademisi olarak şu an adliyede eğitim gören bin yüz yedi adaya adli yargı alanında kırk üç ders kitabı hazırlama şansını yakaladık.
Proje kapsamında toplam bin dokuz yüz seksen beş hakim ve savcı, ceza hukukunda gerekçeli karar ve özgürlük ve güvenlik hakkı, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi madde beş, siber suçlarla ve terörizmin finansmanı ile mücadele konularında Avrupa Konseyi ve uluslararası standartlara uygun olarak hazırlanan meslek içi pilot eğitimlerine ve meslek için sıralı eğitim seminerlerine katılım sağlamıştır. Bu seminerler iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında Ankara, İzmir, İstanbul, Samsun, Antalya, Diyarbakır, Mardin, Van, Konya, Eskişehir, Trabzon, Gaziantep gibi Türkiye'nin birçok şehrinde geniş katılım ve yoğun ilgiyle gerçekleştirilmiştir. Proje kapsamında uluslararası bilgi ve deneyimlerden yararlanmak, Avrupa'daki en iyi uygulama örneklerini yerinde görmek amacıyla İspanya, Fransa ve Belçika'ya çalışma ziyaretleri düzenlenmiştir. Farklı kurumlardan yargı mensuplarının bu ülkelerdeki meslektaşlarıyla buluşup bilgi alışverişi gerçekleştirmesi sağlanmıştır. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Avrupa Konseyi bünyesinde on yargı profesyonelinin yaklaşık üç ay süreyle görevlendirilmesi gerçekleştirilmek suretiyle uluslararası işbirliği ve mesleki tecrübe edinilmesine imkan tanınmıştır.
Proje kapsamında uygulayıcıların yanı sıra vatandaşların da bilgilendirilmesi amaçlanmış, vatandaşların adliyeler ile buluşması, yargısal faaliyetlerin işleyişi hususunda bilgilendirilmeleri ve UYAP Vatandaş Portalı'nın da tanıtımı amacıyla sekiz ilde halka açık adliye etkinliği düzenlenerek bahse konu bilgilendirici broşürlerin Adalet Bakanlığı hizmet binalarına ve Türkiye Barolar Birliği'ne dağıtımı gerçekleştirildi. Bu faaliyetlerin yanı sıra vatandaşların bilişim suçlarının faili ve mağduru olmamaları amacıyla bilgilendirici ve farkındalık oluşturmayı amaçlayan video içerikleri hazırlanmakta olup, ilgili kurumlar ve kamunun paylaşımına açılması hedeflenmektedir. Proje faaliyetlerini içeren internet sitesi oluşturulmakla tercümesi yapılan web yayınları, proje materyalleri, proje kapsamında hazırlanan tüm eser, çıktı ve raporlar bu sitede erişime açılmıştır. Öte yandan proje kapsamında gerçekleştirilen toplantılara ilişkin hazırlanmış olan cinsiyet ve meslek grubu esas alınarak uygulanan anket çalışmaları ile hem işlenen konulara dair sorun ve çözüm önerilerini tespit etmeyi hem de gerçekleştirilen programların yeterliliğini ölçmeyi amaçlayan uygulama ya da mevzuat düzenlemelerine yönelik ihtiyaç ve tespitlerin değerlendirilmesi hususunda analiz çalışmaları gerçekleştirildi. Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı, proje kapsamında yürütülen çalışmalarla ceza yargısı alanında projenin odaklanmış olduğu konulara ilişkin başarılı reformları gerçekleştirmenin yanı sıra yüz kırk dokuz Ağır Ceza Merkezi'nde oluşturulan bilişim suçları ve seksen bir ilde terörün finansmanı soruşturmalarını yürütmekle görevli alanında uzman soruşturma bürolarıyla Cumhuriyet Başsavcılıklarının kapasitesini güçlendirmenin gururunu yaşamaktadır.